Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı yepyeni bir videonu sizlerle paylaşmaya devam ediyor. Yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz Gökberk Demirci ve Özge Yağız'ın evlerinin balkonundan paylaşım yapması ve güzel bir manzaranı sizlerle paylaşan ünlü çiftimizin en güzel görüntülerini, en özel karelerini, aşk dolu, sevgi dolu muhteşem karelerini sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Umarım Özberk hayranları hazırladığım videoları izleyip kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.